Kurdun yavrusuna nasihati. Kurt doğalı 2-3 ay olan ve çevreyi tanımaya başlayan yavrusunu yanına alır, ovayı en yüksek yerden görecek tepenin üzerine çıkarlar. Ve oradan aşağıda otlayan koyun sürülerini gösterir. Evladım der, aşağıda otlayan o hayvanlar var ya, görüyor musun onları? Evet görüyorum baba der yavru kurt. Onlar bizim besinimizdir, geçim kaynağımızdır. Onlarla hayata tutunuruz der. Ve tekrar anlatmaya başlar yavrusuna. Oğlum, o sürünün başında elinde sopa ile duran biri var, görüyor musun? Görüyorum baba der yavru kurt. İşte o bizim düşmanımızdır. Ona görünmeden o besin kaynaklarımızı elde etmemiz gerekiyor. Eğer ona görünürsek, bizi fark ederse bu hayatımıza mal olabilir. Ona çok dikkat etmen lazım der. Kurt yavrusu tamam babacığım der. Ama dikkatini bir şey çeker sürüde. Baba, orada bize benzeyen bir şey daha var. O nedir der. Onu niye anlatmadın? İşte der evladım. O asıl dikkat etmen gereken oydu. İyi fark ettin. Biz ondan çektiğimiz kadar hiç kimseden çekmedik. Bizi asıl bizden gibi görünenler bu hale getirdi evladım. Ona işte asıl ona en çok dikkat etmen gerekiyor.